Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle on bir Mart iki bin yirmi iki Cuma günkü on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Son olarak yedi Mart'ta çıkan sayılara baktığımızda iki, üç, yedi, dokuz, on dört, on dokuz, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, otuz iki, otuz dört, otuz yedi, kırk altı, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli yedi, altmış, altmış beş, altmış altı, yetmiş sekiz ve seksen sayıları çıktı. on bilen olmadı. iki yüz otuz üç bin otuz sekiz T L devretti bir sonraki çekilişle. dokuz bilen otuz beş kişi, kişi başına üç bin dört yüz doksan dört T L ikramiye kazandılar. Kendilerini tebrik ediyoruz. sekiz bilen beş yüz altmış kişi, kişi başına iki yüz yetmiş üç T L. yedi bilen beş bin beş yüz kırk iki kişi elli iki T L. altı bilen otuz dört bin sekiz yüz yirmi dört kişi sekiz T L yetmiş beş kuruş ve hiç bilemeyen altmış iki bin üç yüz kırk beş kişi de altı T L seksen beş kuruş ikramiye kazandılar. Her zamanki gibi bir ile kırk arası ve kırk bir ile seksen arası duruma baktığımızda ve yine tek sayı çift sayı durumuna baktığımızda son çekilişte yedi Mart'ta on iki tane sayı bir ile kırk arası geldiğini görüyoruz. kırk bir ile seksen arası da on tane sayı geldi. Son iki çekiliştir bir ile kırk arası daha fazla sayı geliyor. Tek çift durumuna da baktığımızda on tane tek sayı, on iki tane de çift sayı geldi son çekilişte. Burada da son iki çekiliştir çift sayının daha fazla geldiğini görüyoruz değerli arkadaşlarım. Bakalım on bir Mart Cuma günü nasıl gelecek sayılar hep birlikte göreceğiz. Mart ayının ikinci çekilişini de geride bıraktık. Son çekilişte birler basamağından dört, onlar basamağından iki sayı, yirmiler, otuzlar ve kırklar basamağından üçer sayı geldi. elliler basamağından iki, yetmişler basamağında aynı şekilde iki sayı, altmışlar basamağından da yine üç tane sayı çıktı. Şu iki çekilişte en çok çıkan basamak otuzlar basamağı, toplamda dokuz sayı geldi iki çekilişte. Onu takip eden birler basamağı yedi tane sayı çıktı. Ve yine kırklar basamağı da aynı şekilde yedi tane sayı çıktı. altmışlar basamağı toplamda altı tane sayı çıktı. elliler basamağı ve yetmişler basamağı üçer sayı çıktı. Şu ana kadar en az çıkan basamak durumundalar. Onlar basamağı dört sayı, yirmiler basamağı da beş sayı çıktı. İki çekilişte Mart ayındaki.
Tahminlerimize geçelim. Yine her zamanki gibi birler basamağından başladığımızda iki, üç, yedi ve dokuz son çekilişte çıkan sayılardı. bir, altı ve sekiz de sondan bir önce çıkan sayılar idi. beş sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. dört sayısı ise altı çekiliş olmuş çıkmayalı. Birler basamağından beklemiş olduğum sayılar dört, beş, altı, sekiz ve dokuz sayıları olacak. Tekrarını beklediğim sayı dokuz sayısı olarak aldım ben. üç ve dokuz arasında kaldığımı çok belirtmek istiyorum. Tekrar edecekse eğer üç ya da dokuzdan biri bence tekrar etme ihtimali daha yüksek. Yine beklemiş olduğum sayılar da dört, beş, altı ve sekiz sayılarından birileri olacak. Onlar basamağına geldiğimizde on dört ve on dokuz son çekilişte çıkan sayılardı. on ve on iki de sondan bir önce çıkmıştı. on bir ve on üç iki çekiliştir çıkmıyor. on altı sayısı da üç çekiliştir çıkmıyor. on beş ve on sekiz ise dört çekiliş olmuş çıkmayalı. on yedi sayısı da beş çekiliştir çıkmıyor. Onlar basamağından beklemiş olduğum sayılar on bir, on dört, on beş, on yedi ve on sekiz sayıları olacak. Burada da yine on dört sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. on bir, on beş, on yedi ve on sekizde onlar basamağından beklemiş olduğum diğer sayılar. yirmiler basamağına geldiğimizde yirmi üç, yirmi beş ve yirmi altı son çekilişte çıkan sayılardı. yirmi altı sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. yirmi iki sayısı da sondan bir önce çıkan sayı idi. yirmi bir, yirmi dört ve yirmi sekiz iki çekiliştir çıkmıyor. yirmi yedi sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. yirmi sayısı sekiz, yirmi dokuz sayısı ise tam on çekiliş olmuş çıkmayalı. yirmiler basamağından beklemiş olduğum sayılar yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz sayıları olacak. Burada da yine yirmi beş ya da yirmi altıdan en azından bir tanesinin tekrar edebileceğini düşünüyorum. yirmi, yirmi yedi ve yirmi sekiz de yirmiler basamağından beklemiş olduğum diğer sayılar. otuzlar basamağına geldiğimizde otuz iki, otuz dört ve otuz yedi son çekilişte çıktı. otuz iki ve otuz dört sayıları son iki çekiliştir çıkıyor. otuz, otuz bir, otuz beş ve otuz altı da sondan bir önce çıkan sayılardı. otuz üç sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. otuz sekiz ve otuz dokuz da dört çekiliş olmuş çıkmayalı.
otuzlar basamağından beklemiş olduğum sayılar otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz sekiz ve otuz dokuz sayıları olacak. Kırklar basamağına geçmeden önce Instagram adresimizi hatırlatalım. on numara tahminler yazdığınızda bizi bulabilirsiniz ve bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Instagram adresimiz on numara tahminler. Kırklar basamağına geçtiğimizde kırk altı, kırk sekiz ve kırk dokuz son çekilişte çıktı. kırk altı sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. kırk iki, kırk beş ve kırk yedi de sondan bir önce çıkan sayılardı. kırk ve kırk dört üç çekiliştir çıkmıyor. kırk üç sayısı da dört çekiliş olmuş çıkmayalı. kırk bir sayısı ise tam sekiz çekiliştir çıkmıyor. Kırklar basamağından beklemiş olduğum sayılar kırk, kırk bir, kırk üç ve kırk dört sayıları olacak. Son çekilişte kırklar basamağından kırk beş ve üstünde sayılar çıktı. Mart ayı içinde de kırk beş ve üstünde bütün sayılar geldi. O yüzden ben tercihimi kırk ile kırk beş arası sayılardan yana kullandım değerli arkadaşlarım. Sizlere de tavsiyem dediğim gibi bu sayılardan oynamanız. elliler basamağına geçtiğimizde elli ve elli yedi son çekilişte çıktı. elli sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. elli üç, elli altı ve elli sekiz iki çekiliştir çıkmıyor. elli iki sayısı dört çekiliştir çıkmıyor. elli dört sayısı da beş çekiliştir çıkmıyor. elli bir sayısı on, elli beş ve elli dokuz da on altı çekiliştir çıkmayan sayılar. Elliler basamağından hangi sayıları bekliyorum diyeceğim ama her zamanki gibi elliler basamağından pas geçmeye devam edeceğim. Çünkü elliler basamağı yine bir iki sayı çıkmaya devam ediyor. Biz bir patlama yapacağız dedikçe elliler basamağı patlama yapmıyor maalesef. O yüzden ben elliler basamağından size hiçbir sayı önermeyeceğim. Tabii ki siz içinizde doğan sayılar var ise elliler basamağından kuponlarınıza koyabilirsiniz. Dediğim gibi yani isteyenler yine dört beş sayı bazı kuponlarınıza koyabilirsiniz. Bir patlama elbet bir gün yapacak elliler basamağı ama o gün bugün mü onu tabii ki bilemiyorum. Ama yine de tavsiyem eller basamağından çok da fazla girmemeye çalışın. Çünkü yaklaşık iki aydan fazladır eller basamağı ya bir sayı ya iki sayı geliyor. Bazen de hiçbir sayı bile çıkmıyor değerli arkadaşlarım.
altmışlar basamağına geçtiğimizde altmış, altmış beş ve altmış altı son çekilişte çıktı. altmış iki, altmış üç ve altmış dokuz da sondan bir önce çıkan sayılardı. altmış bir sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. altmış dört sayısı da üç çekiliştir çıkmıyor. altmış yedi sayısı ise altı çekiliş olmuş çıkmayalı. altmış sekiz sayısı da yedi çekiliştir çıkmıyor. altmışlar basamağından beklemiş olduğum sayılar altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış yedi ve altmış sekiz sayıları olacak. Burada da özellikle altmış yedi ve altmış sekizden en azından artık birinin geleceğini düşünüyorum. Yine beklemiş olduğum diğer sayılar da bu şekilde. Son olarak yetmişler basamağına geldiğimizde yetmiş sekiz ve seksen son çekilişte çıktı. yetmiş sekiz sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş yedi ve yetmiş dokuz da iki çekiliştir çıkmayan sayılar. yetmiş altı sayısı üç, yetmiş dört sayısı da dört çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmiş sayısı altı, yetmiş iki sayısı ise tam on üç çekiliş olmuş çıkmayalı yetmişler basamağından. yetmişler basamağından beklemiş olduğum sayılar yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı ve yetmiş dokuz sayıları olacak. Instagram adresimizi bir kez daha hatırlatalım. on numara tahminler, bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.